Merhaba arkadaşlar. Banka Öğretmenimiz kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün de sizler için Denizbank'tan kartsız Q R işlemiyle para çekme işlemini göstereceğiz. Bu arada kamerayı oğlum tutuyor benim. Bir de para yatırma işlemini göstereceğiz tabi. Eğer evden çıktığınızda kartınızı yanınızda unuttuysanız bu işlem size kolaylık sağlayacaktır. Şimdi buradan Denizbank mobil uygulamamıza giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Giriş yaparken şifremizi gireceğiz arkadaşlar. Çok kısa bir ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hesabımıza girdik. Ee, Q R işlemlerini tıkladık. Para çek yatıra tıkladık. Konum izni ver diyor. Devam dedik. Uygulamayı kullanırken izin ver dedik. Yalnız bu defa için. Çekeceğimiz hesap. Şimdi buradan tutar girmemiz gerekiyor. Diğer tutara girdik arkadaşlar biz. bin lira çekelim sizin için. Evet, bin T L çekiyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Şimdi Q R okutmamız için bugün bankalarda bir sorun var ya. Q R kodları ile ilgili. Güneş vuruyor. Ne alakası var? Evet, şimdi okuttu arkadaşlar. Biraz zor oldu, kusura bakmayın çünkü güneş vuruyor ekrana. Onayla diyoruz. Şimdi evet, şu an onayladı. Gördüğünüz gibi A T M'nin sesini duyuyorsunuz. Bize parayı gösterelim size nereden verdiğini. İşte paramızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin lira para tam. Görüyorsunuz. Şimdi sizlere para yatırma işlemini göstereceğiz yine aynı şekilde. Yine Q R kodunu girdik arkadaşlar. Para çek yatıra girdik. Para yatır dedik. Ee, hesabımızı seçiyoruz buradan. Devam diyoruz. Şimdi arkadaşlar girdik.
Bunu okutmak da biraz zor oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü güneş vuruyor. Evet. Şimdi okuyordu galiba. Evet. Gördüğünüz gibi ekranda para açılma yeri hemen size gösterelim kamerayla. Açıldı bakın buraya. Tekrar paramızı koyduk buraya bin lira. Sonra ekranda devam tuşu var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Devam tuşuna bastık ve kapandı ünite gördünüz. Şu anda paramızı sayıyor. Para alma işlemi. Şu anda paramızı sayıyor arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ekranda bin lira para yattı. Şurada yazıyor. Onayla diyoruz. Onayla tuşuna basıyoruz. Onayladık. Evet, para hesabımıza geçti arkadaşlar. Ee, bu işlem de bu kadardı. Eğer sizlere yardımcı olabildiysek çok güzel. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kamerayı oğlum çekiyor bu arada. Oğluma da teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda e, sizlere başka bir bankadan, galiba Yapı Kredi'den ya da Akbank'tan bu işlemi yapacağız. Bakalım hangisi olursa. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bay bay.